Dijital Beyin'den herkese merhaba, ben Zehra Küçük. Artık devletleri güçlü kılan şey toprak, nüfus ya da sanayi değil. Veri, algoritmalar ve yapay zeka politikaları. Dünya yapay zekanın belirlediği yeni bir oyuna giriyor. Peki bu oyunun perde arkasında neler yaşanıyor? Yapay zeka yarışını kim yönlendiriyor? Hangi kırılmalar kapıda, bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Ve dahası Türkiye bu büyük dönüşümde nerede duruyor? Bugün bu soruları Yapay Zeka Politikaları Derneği Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu'na yönelteceğiz ama öncesinde Dof Robotics Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Mertcan'a ve D E İ K Dijital Teknolojiler İş Konseyi Başkanı Doktor Erdem Erkul'a dönmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Ee, şöyle yine pek çok seyirci sorusu aldık. Ee, bir soru Erdem Bey'e, bir soru da Mustafa Bey size yöneltmek istiyorum. Erdem Bey, sizinle başlayalım. Ee, şimdi geçenlerde Microsoft'un yapay zeka C E O'su Mustafa Süleyman'a bir röportajda ilginç bir e, soru yöneltildi. Ben aynı soruyu da size yönelterek başlamak istiyorum. Merak ediyorum cevabınız ne olacak? Soru şu. Madem yapay zeka çağındayız, çocuklarımın üniversite eğitimi için hala para biriktirmeli miyim? Gayet de makul, mantıklı bir soru.
Tabii yapay zekanın en büyük ve en önemli ölçüde değiştireceği alan eğitim alanı.
Hı hı.
Ee, güzel bir soru sormuşlar. Cevabını da merak ettim Mustafa Süleyman'ın. Ben de yayın sonrası bakacağım ne söylemiş. Şimdi burada eğitime çok para harcıyor aileler, doğru. Ama teknolojinin ilerlemesi ve yapay zekanın ilerlemesiyle bu azalacak.
Hı hı.
Çünkü niye? Artık yapay zeka teknolojileri eğitim alanında birer yardımcı araç görevi görüyorlar.
Hı hı.
Ve belki o devasa bütçelere artık gerek kalmayacak. Ne olacak? Sınıflar neye dönüşecek? E, sınıflar artık bilgi edinme yerinden ziyade yapay zekanın da desteğiyle o bilgiyi, bildiğiniz bilgiyi kendi kendine çocuklarımızın öğrenebildiği, sınıf içi tartışmalar yapabildiği, yaratıcılık becerilerini kullanabildiği alanlara dönüşecek.
Hı hı.
Artık cebimizde, cep telefonumuzda.
Amaç değişecek yani.
Amaç değişecek.
Araçlar kalacak ama amaç değişecek.
Yapay zeka kesinlikle araçlarıyla biz bu eğitim sektörünün o devasa harcanan bütçesini çok minimalize edeceğini düşünüyoruz. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası.
Peki Mustafa Bey, size hemen sorumu yönelteyim. elli iki yaşında iç mimarım. Eskiden hayat daha yavaştı. Her şeye yetişiyordum. Şimdi işlerimizi güya teknoloji kolaylaştırıyor ama içimde hep yetişemiyorum hissi var. Sorun teknolojide mi yoksa biz mi yavaş kaldık der seyircimiz.
Aslında sorun ikimizde de değil. Yani hani ne teknolojide ne de bizlerde. Çünkü evet süreç çok hızlı ilerliyor ve biz de orada bir algı olarak tıpkı telefonlardan önceki hayatımızı hatırlarsınız. Yani şu telefon olmasaydı ya da yirmi beş yıl önce bu telefon yokken biz ne yapıyordu hep sorguluyoruz ya. Aslında işin yapış şekilleri değişti. Yani sadece yapay zeka ile birlikte değil, dijital teknolojilerin tamamıyla birlikte iş yapış şekillerimiz değişti. Hızlanmamız gerektiğini hissediyoruz. Zaman çok hızlı akıp geçtiğini düşünüyoruz. Esasında düzgün bir planlamayla bunları da yapmak mümkün. Az önceki soruda aslında önemli bir nokta vardı.
E, sınıflar, bölümler vesaire planlanacak. Jensen Huang'ın geçenlerde güzel bir açıklaması var. Diyor ki biz diyor işimizi hep soruyoruz ya burada işimizi robotlara ya da yapay zekaya kaybedecek miyiz diye. O da diyor ki işimizi diyor yapay zekayı değil ama yapay zekayı en iyi kullanan kişiye kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Yani buradaki nokta şu, e, bu, bunu iyi kullanmayı, özellikle yapay zeka tarafından baktığımızda iyi kullanmayı başarabilirsek aslında muazzam bir yardımcı. Yani bizim bütün zaman planlarımızı, efektifliğimizi, etkinliğimizi arttırabileceğimiz bir durumu var.
Çok daha yukarı, yukarı taşıyacak bir şey.
Sonuçta teknolojilerin tamamının, sadece yapay zekanın değil, bütün teknolojilerde bu var. Dolayısıyla bunları iyi kullandığımız zaman, daha efektif olduğumuzda tabii ki zaman da bizim için daha güzel olacak. Yoksa bazı insanlar vardır, işte ben Erdem Bey'den de biliyorum bunu, yirmi dört saat yetmiyor. O yüzden <laughs> daha fazlası gerekiyor. yedi gün ve yirmi dört saatin fazlası gerekebiliyor. Ama ne yapıyoruz? İşte teknolojiyi daha etkin ve efektif bir şekilde kullandığımızda ona yetişemesek bile sürekli hızlı olarak arkamızdan bütün işlerimizi yapabilecek hale geliyoruz. Yani zamanın da burada bizim de suçumuz yok, teknolojinin de suçu yok. Bu böyle olmaya devam ediyor olacak.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz cevaplar için. Bugün geleceği yöneten yapay zeka politikalarını masaya yatıracağımızı söylemiştik. Konuğumuz Yapay Zeka Politikaları Derneği Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz Zafer.
Çok sağ olun.
Şimdi bu programa iki beyefendinin izniyle ben başlamak istiyorum sorularımı yönelterek. Artık devletleri güçlü kılan şeylere baktığımızda yapay zeka çağındayız diyoruz. Toprak değil, işte nüfus değil, sanayi değil, veri ve yapay zekanın olduğunu görüyoruz. Şöyle bir değerlendirme yapacak olursanız yeni gerçeklik neden kaçınılmaz?
Yapay zeka çok önemli bir kavram. Devletler için olmazsa olmaz bir kavram.
Hı hı.
Artık günümüzde siyasi ve ekonomik dengelerin yeniden şekillendiği bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde de yapay zeka en kritik konulardan bir tanesi. Yapay zekanın öncülerinden Andrew Ng diyor ki, yapay zeka yeni bir elektriktir diyor. Yani geçmişe baktığınız zaman buhar, elektrik toplumları dönüştürmüş, ekonomileri dönüştürmüş, her alanı etkilemiş ama yapay zeka elektrik ve buhardan daha fazla bir dönüştürücü etkisi var. Şimdi yapay zeka devletler için olmazsa olmaz. Çünkü birincisi ekonomik büyüme için olmazsa olmaz. Çünkü hepimiz biliyoruz yapay zeka teknolojisi iki bin otuz yılına kadar yaklaşık on beş nokta yedi trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacak. E, devletler bunun farkında.
Evet.
Devletler bu paydan pay almak istiyorlar. Pasta payından pay almak istiyorlar. İkincisi ulusal güvenlik ve savunma.
Artık üçüncü Dünya Savaşı'nı konuşuyoruz. Her ülke sığınak yapmaya başladı. Otonom silahları konuşuyoruz. Siber istihbaratı konuştuğumuz dönemde her ülke, her devlet kendi güvenliğini korumak için yapay zekayı merkeze alarak ulusal güvenlik ve savunmalarını güçlendirmeye başladılar. Üçüncüsü sosyal refah ve sosyal politikalar. Artık iş şekilleri değişiyor, istihdam şekilleri değişiyor, eğitim politikaları değişiyor. E, devletlerin de toplumları, insanları, halkını, vatandaşlarını yeni dünyaya hazırlamaları gerekiyor. Dördüncüsü de etik ve hukuki düzenlemeler. Tabii yapay zekanın hep pozitif taraflarını konuşuyoruz ama ciddi riskleri de var. Devletler de vatandaşların haklarını korumak için de hukuki regülasyonlar çıkartmaya başlıyorlar. Yani artık yapay zeka çağına hoş geldik ve yapay zeka çağı devletler için olmazsa olmaz. Birkaç örnek vermek isterim. Devletlerin hani sığınak gibi hazırlık yaptığı yapay zeka konusuna. Bakın, dünyada yapay zeka ile ilgili alınmış patentlerin yüzde yetmişinden fazlası Çin'e ait. Sizin bir konuda patent başvurunuz varsa, patent alabiliyorsanız o devlet olarak bu konudaki iddianızı gösterirsiniz.
Tabii ne kadar çalışma yaptığınızı da gösterir. Tabii.
Kesinlikle yüzde yetmişinden fazlası Çin'e ait. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. yüz kırk milyon dolarlık fon daha ayırarak yapay zeka enstitü sayısını yirmi beşe çıkartıyor. Erdem Bey çok daha iyi bilecektir. Güney Kore yapay zeka doktora burslarını yüzde üç yüz arttırdı ve iki bin otuza kadar yapay zeka Devler Ligi'nde ilk üçe girme hedefi koydu.
Yaparlardı değil mi? <laughs> Onlar bir şeye
Bence yaparlar.
Yani çok hızlı ilerliyorlar, çok hızlı ilerliyorlar.
başlayınca yapıyorlar çünkü.
Kesinlikle. Singapur'a bakalım. Genelde ülkeler eğitimden başlıyor devlet politikalarına. kırk yaş üstü çalışanlarına ücretsiz yapay zeka eğitimi vermeye başladılar. Fransa'ya dönelim. Fransa geçtiğimiz yıl Clara Chappaz isimli bir hanımefendiyi yapay zeka bakanı atadı. Abu Dhabi'ye gidelim. Abu Dhabi'de dünyanın ilk ve tek yapay zeka üniversitesi var. O yüzden gelişmiş ülkeler yapay zekanın farkında, gelişmiş ülkeler için yapay zeka olmazsa olmaz.
Şimdi özellikle e, sivil toplumun değeri çok kıymetli. Yani her teknoloji kırılımda sivil toplum başka bir noktaya taşıyor. Ben teşekkür ediyorum çünkü Yapay Zeka Politikaları Derneği dördüncü yıl oldu mu?
Beşinci yıl.
Beşinci yıl oldu.
Harika etkinlikler.
Yani e, yapay zeka ile beraber e, çok büyük katkılar sağlıyor.
İlk kurulan S T K.
Şimdi burada şu konuya özellikle değinmeni rica edeceğim. E, dünyayı görüyorsun. Dünyadaki gelişmeleri çok güzel özetledin. Fakat e, daha toplumda karşılık bulmayan ya da toplumun farkında olmadığı ama önümüzdeki dönemlerde bu üç yıllık süreçte, beş yıllık süreçte karşımıza çıkacak böyle bizleri vay dedirtecek neler var? Onları merak ediyoruz.
Şimdi çok zor bir soru. Aslında yapay zeka her alanı dönüştürüyor.
Ama özellikle işte geçen ay Singapur'daydık, dünyayı geziyoruz. on bir ülke ziyareti yapmışız AIPA olarak. Türkiye'de kurulan ilk sivil toplum kuruluşu olarak dünyayı gezmeniz lazım. Çünkü bu yerel bir konu değil, ulusal bir konu değil. Dünyayı gezmeden yapay zeka gibi dinamik bir kavramda kendinizi güncelleyemezsiniz. Şimdi robotik konusu Mustafa Bey çok daha iyi bilir. Hatta geçtiğimiz ay bir firmanın evlerde kullanılmak üzere olan robotik e, markası trend topik oldu sosyal medyada. Yani artık robotik konusunda e, çok önemli gelişmeler olacak gibi gözüküyor. İşe giderken, evde, seyahatte, her yerde robotik konuları dünyanın da gündeminde olan konulardan bir tanesi.
Yani yazılımdan zaten donanıma geçmek zorunda bir süre sonra bu tarz şeyler.
Kesinlikle.
Yani aslında robota doğru evrilmek zorunda. İşin özünde zaten robot olduğu için günün sonunda yapay zekada.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bununla ilgili araştırmalar var. Yani insan-makine etkileşimi konuları çok önemli olacak. İkincisi, benim en çok dikkatimi çeken M I T de zaten hayatımızı kökten değiştirecek teknolojilerin birinci sırasına yapay zeka asistanlarını, ajanlarını koydu.
Evet.
Artık yapay zeka ajanları ben sabah kalkmadan önce uykumu analiz edecek, kahvemin sertliğini, şekerini hepsini ayarlayacak. Giyinme dolabım internete bağlı, hava durumuna bakacak ben kalkmadan önce, programa bakacak, kıyafetimi ona göre seçecek.
Zamanı da bizim için ayarlayacak.
Kesinlikle artık duvarlar, sadece evdeki duvarlar bizi izlemeyecek, anlayacak. Jest mimik hareketlerimizi, mutsuzluğumuzu analiz edip duvarın rengini bile değiştirecek. Artık yapay zeka asistanları çok çok önemli bir konu oldu, olmaya devam edecek. Hayatımızın her yerinde olacak. Yine dünyayı gezdiğimiz zaman gördüğümüz sağlık sektörü. Yani eskiden benim rahmetli babam da eczacıydı, ilaç üretimini çok iyi bilirim. Eskiden bir ilacı üretmek haftalar değil, yıllar alırdı.
Özellikle deneyler kısmı vesairesi.
Yap- Evet, deneyler kızmış. Şimdi yapay zeka ile beraber artık ilaçlar haftada bir üretilebilecek hale geliyor ve gelmeye devam ediyor. Giyilebilir teknolojiler. Yani özellikle bizi seyreden girişimcilere buradan bunu özellikle söylemek isterim. Giyilebilir teknolojiler hayatımızın artık bir parçası olacak. Vazgeçilmez olacak. Kişiselleştirilmiş eğitim çok ön planda olacak. Aslında her alanda büyük bir dönüşüm olacak ama ilk sırada robotik konusunu söyleyebiliriz. Ama özellikle de iki bin otuzdan sonra biz dünyayı geziyoruz, devletlerin raporlarına bakıyoruz. Yapay zeka, iklim, uzay. Yapay zeka, iklim, uzay. Bu üç konuyla yatıp kalkacağız. Buradan bizi seyreden girişimciler, gençler, iş insanları, kim olursa olsun yapay zeka ile iklimi, yapay zeka ile uzayı birleştirip bir sinerji yaratabilirlerse Nobel'e kadar yolları var.
İnşallah. Bir de siz sık sık teknofeodalizmden bahsediyorsunuz konuşmalarınızda. Ee, duyuyorum bunu. Bu nedir teknofeodalizm? Yani bu nereye doğru gidecek?
Yunanistan eski Maliye Bakanı Yanis Varoufakis diyor ki günümüzde artık kapitalizm öldü.
Hı.
Teknofeodalizm çağı başladı diyor. Şimdi şöyle bir bir sene öncesine dönelim hemen hemen. yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Donald Trump kırk yedinci Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak göreve seçildi. O gün devir teslim töreni vardı. Kendimi bildim bileli yemin törenlerini seyrederim. Ve yemin törenlerinde özellikle önemli insanların dışında başkanın ailesi hep ilk sıralarda olurdu. Şimdi hepimiz hatırlayalım. İlk sıralarda kim vardı? Teknoloji devlerinin sahipleri vardı. O kare bir yapay zeka araştırmacısı olarak, bir girişimci olarak, bir uluslararası ilişkilerci olarak bana teknofeodalizm çağının başladığını gösterdi.
Ciddi bir mesaj verdi yani herkese.
Kesinlikle.
Evet.
Zaten hepimiz biliyoruz Donald Trump bir girişimci, iş insanı. Yemin töreninde bile ailesinin yanına teknoloji devlerini aldığı için dünyaya şu mesajı verdi. Ben teknoloji devlerini artık diplomasinin bir aracı olarak kullanacağım. Yani Amerika Birleşik Devletleri bir ülkeye gittiği zaman karşılıklı müzakere varsa yanında Elon Musk olacak. Olmadı mı? Geçtiğimiz ay Suudi Arabistan'la Amerika toplantı yaptı, Investment Forum yaptı. Nvidia C E O'su ve Elon Musk vardı.
Evet.
Donald Trump bir girişimci olarak, iş erbabı olarak, iş dünyası lideri olarak da başkanlık dışında teknolojik devleri artık ön planda kullanıyor da diyebiliriz.
Yüzyıldır zaten bunu aslında diğer Avrupa ülkeleri zaten yapıyorlar. Mesela Almanya biliyorsunuz nereye gitse mutlaka arkasında sanayi devlerinin hepsini alır götürürdü.
Hı hı. Sanayi devrimi.
Yani şiddetle katılıyorum burada.
Kesinlikle.
Ee, Amerika bu işi çok güzel bir şekilde teknofeodalizme doğru götürüyor. Bu arada doğru olan da bu çünkü şu andaki gündemimiz bu. Yani teknoloji zaten konuşacağımız şey önümüzdeki bir yüzyıl daha. Bundan yüz yıl önce sanayiyi konuşacaktık.
Kesinlikle bir de bazı teknoloji devlerinin piyasa değerleri G yedi ülkelerinin bazılarının milli değerlerinden, piyasa değerlerinden daha fazla. Evet. Onu da unutmayalım. Hatta bazı markalar dünyanın en büyük ülkeleriyle eşdeğer konuma geldi.
Bu mesele çok önemli toplumlar nezdinde. Sizin de aslında şimdi baktığımızda Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak geniş çaplı yapmış olduğunuz geniş kapsamlı bir araştırma var. O araştırmanın sonuçlarını sormak istiyorum ben size. Açıkladınız çünkü. Araştırmanıza göre toplumda ve işletmelerde yapay zeka algısı şu an nasıl? Yani toplum ya da işletmeler bu yapay zekanın işlevinin, amacının farkındalar mı gerçekten?
Birkaç rakam söylemek isterim. Bizim düzenli olarak yaptığımız ölçümlemeler var ve işletmelerde yapay zeka algısını ölçtüğümüz zaman iki bin yirmi bir yılında yüzde on dört buçuk bir kullanım oranı vardı.
iki bin yirmi ikiye bakalım on beş nokta iki, iki bin yirmi üçte on yedi buçuğa kadar böyle bir kaplumbağa hızıyla bir artış vardı. Ama bu dönem bakıyoruz ki bu oran yirmi beş nokta ikiye yükseldi. Yani işletmelerimizin dörtte biri yapay zekaya geçmiş durumda. Tabii Avrupa'da bu yüzde elliye yaklaşmış durumda. Siz ekonomide güçlü olmak istiyorsanız yapay zekayı işlerinize entegre etmeniz lazım. Ama artışa baktığınız zaman işletmelerimiz yapay zekanın ciddiyetinin farkında. En çok kullanılan alan ise pazarlama. Geçtiğimiz yıl yüzde yirmi iki nokta yedi iken bu dönem kırk iki nokta dokuz.
Ama inanılmaz işe yarıyor.
Evet. Pazar,
Pazarlamada özellikle yani.
Kesinlikle.
Evet.
pazarlama başka bir boyuta geçti.
Kesinlikle çok çok önemli. İkincisi Ar Ge on yedi nokta dokuzdan yirmi sekiz nokta dörde çıkıyor. İnsan kaynakları da ciddi bir ilerleme var. Niye kullanıyorsunuz yapay zekayı diye sorduğumuz zaman yüzde yetmiş altı nokta beşi verimlilik ve hızdan dolayı diyor. Yani işletmelerimiz yapay zekanın verimli olduğunu ve hız kazandırdığını söylüyor.
Tabii.
yüzde elli iki nokta dokuzu daha iyi karar almama pozitif etki bırakıyor diyor. yüzde kırk bir nokta ikisi müşteri deneyimini iyileştirdiğini söylüyor. Birçok madde var ama yüzde on yedi nokta altısı geliri arttırdığını, on bir nokta sekizi de maliyeti azalttığını söylüyor. Yani sadece maliyet açısından bakmıyor, yapay zeka benim için artık olmazsa olmaz diyor. Topluma bakalım. Çünkü Türkiye'de sıfır yirmi bir yaş arası yirmi yedi milyonluk bir genç kitlemiz var. Onlar da toplum oluşturuyor. Türkiye seksen altı milyonluk bir ülke.
Hı hı, evet.
Yaş ortalaması otuz beş. Onların da kullanım oranları önemli. yüzde sekseni yapay zeka araçlarını duyduğunu söylüyor. Bu muazzam bir rakam. Yani Türkiye bu toprakların D N A'sı teknolojiye yatkın aslında.
Tabii.
Duyuyoruz. yüzde elli yedi nokta altısı da günlük hayatımda yapay zeka araçlarını kullanıyorum diyor. Avrupa'nın önüne geçtik. Bu topraklar yapay zekayı sevdi. Bu topraklar teknolojiyi sevdi. Bu topraklar değişim ve dönüşümlere uzak değil aslında. Kullanım sıklığını sorduğumuz zaman da yüzde otuz beş nokta üçü hemen hemen her gün kullanıyorum diyor. Peki nerelerde kullanıyorsun diye sorduğumuz zaman da genel dağılıma baktığımız zaman yüzde kırk bir nokta üçü kişisel kullanıyorum diyor. Nedir kişisel? Birinci sırada bilgi edinmek için kullanıyorum diyor. yüzde otuz dokuz nokta dördü iş konusunda kullanıyorum diyor. Bilgi arama, içerik üretme için kullanıyorum diyor. yüzde yirmi yedi nokta beşi de eğitim için kullanıyorum diyor. Yani aslında toplumumuz ve işletmelerimiz her geçen gün yapay zekanın farkında, sadece farkında değil, kullanıyor.
Harika.
Ama sivil toplum olarak, girişimci ekosistem olarak, medya olarak bize düşen görev doğru politikalarla bunu destekleyip Türkiye'nin yapay zeka liginde ilk ona girmesini sağlamak.
Merak ettiğim bir konu var. Geçtiğimiz aylarda bir Madrid'de bir yuvarlak masa toplantısına katılmıştım. Orada otonom girişim konusu tartışıldı. Yani otonom girişimler. Artık yapay zekanın kendi kendine üretim yaptığı ve bu üretim sonucunda girişimin kendi kendine oluştuğu bir yeni bir e, iş alanı diyebilirim, bir kültür.
Kültür.
E, çok derinlemesine bir tartışmaydı. Ben senin görüşünü çok merak ediyorum. Ya bu otonom girişimler biraz ütopik mi yoksa hayatımızda artık olacak mı?
yedi yıldır üniversitelerde ders veriyorum, girişimcilik dersleri. Öğrencilerimle tartışıyorum ve girişimci miyiz, girişken miyiz'i tartışıyoruz. Yani bize göre dörde ayrılıyor. Bir, herkesin yaptığı işi herkes gibi yapanlar. Çıkalım caddeye, bir dükkan görürüz, yanında aynısını görürüz. Bu girişimci olmuyor bize göre, öğrencilerimize göre. Girişken oluyor. İki, herkesin yaptığı işi herkesten daha iyi yapanlar. Üç, daha farklı yapanlar. İşte sizler zaten kendi işlerinizde herkesin yaptığı işi herkesten daha iyi, daha farklı. Hatta dördüncü sınıf kimsenin yapmadığı işi yapanlar var. Yaratıcı sınıf. Onları yapan iki tane girişimcisiniz, çok başarılısınız. Sayılarınız daha fazla artsın. E şimdi Türkiye'nin ihtiyacı olan herkesin yaptığı işi herkes gibi yapanlar değil. Girişkenlere ihtiyacımız var ama asıl ekonomiye katkı herkesin yaptığı işi herkesten daha iyi, daha farklı yapan, hatta kimsenin yapmadığını yapanlar da. Şimdi bakın, Dünya Ekonomik Forumu'nun açıkladığı bir anekdot var. iki bin otuza kadar diyor, işlerin yüzde otuz üçünü insanlar yapacak diyor. yüzde otuz dördünü otomasyon yapacak diyor. Geri kalan otuz üçünü insan ve makina ortaklaşa yapacak diyor. Bu analiz bile girişimciliğin D N A'sının değiştiğinin bir kanıtıdır. Girişimcilik kültürünün değiştiğinin bir kanıtıdır. Artık biz yapay zeka çağında olduğumuzu bileceğiz ve girişimcilik kültürünün değiştiğini bileceğiz. Tabii buradan çok güzel bir söz de söylemek isterim. Eric Bryan Johnson var Stanford'dan. Makinalara karşı yarışmak yerine makinalarla birlikte yarışmalıyız diyor. O yüzden girişimciler artık dünyanın değiştiğini ve yapay zeka çağını başladığını bilsinler. Tabii girişimciliği biz sadece toplum olarak, insan olarak düşünüyoruz. Bir de girişimci devlet modeli var. Ünlü ekonomist Mariana Mazzucato diyor ki, devletler yapay zeka çağında sadece düzenleyici değil, risk alan, yatırım yapan bir aktör olmalı diyor. E görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore sadece düzenleyici değil, regülasyon koyan değil, yatırım yapan, risk alan bir aktör olmuş durumda.
Yapıyor. Evet.
O yüzden insan girişimcilere ihtiyacımız var ama devletlerin de girişimci olması lazım.
Az önce bahsettiğiniz robot vardı ya, aslında o robot bilinmeyen bir durum söz konusu orada. Arkasında insan var.
Evet.
Yani <laughs> şu anda robot otonom olarak robotların, insansız robotların çalışması çok muhtemel değil. Teknolojik imkanlar dahilinde. Arkasında bir kontrol eden insan var.
Ve bu zaman içerisinde ona da gerek kalmayacak, hı hı. İyice otonomlaşacak. Fakat e, yani bir alanlar noktasından baktığınızda, yani biz bu alanların özellikle sizin düşündüğünüz iki üç tane böyle niş alanımız var mı sizce?
Tabii alandan önce yapılması gerekenler var Türkiye'de. Yani birincisi toplumsal farkındalık. İşte Dijital Beyin Programı toplumsal <clears throat> farkındalığın en önemli çıktılarından bir tanesi. Yani siz topluma yapay zeka anlatmazsanız, farkındalık oluşmazsa zaten gömleğin düğmelerini yanlış iliklersiniz. İkincisi, her ülkeye baktığımız zaman konuya eğitimden başlıyor. Biz de Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak beş yıldır söylüyoruz. Türkiye'de bir yapay zeka üniversitesinin açılmasını istiyoruz. Bakın geçtiğimiz yıl Y K S tercihlerinde en çok tercih edilen bölüm dijital dönüşüm bölümleri oldu. Hı hı. Gençlerimizin müthiş bir ilgisi var. Üçüncüsü de bütün yapay zeka çalışmalarını koordine edecek bir orkestrasyona ihtiyacımız var. Bunları söyledikten sonra alanlara geçebilirim. Şimdi savunma sanayi çok çok önemli. Deminden de söyledim.
Evet.
Üçüncü Dünya Savaşı'nı konuşuyoruz ve Türkiye savunma sanayide çok başarılı bir ülke.
Evet.
Ciddi bir motivasyonu var. Savunma sanayinin yanına yapay zekayı daha fazla entegre ederseniz bu başarı daha da büyüyebilir. Birinci konuda savunma sanayi söyleyebilirim. İki, enerji. Biliyorsunuz enerji maliyetleri yüksek bir ülkeyiz. Ama artık yapay zeka ile enerji maliyetlerini düşürebilirsiniz. E, bu konuda da çok ciddi dünyada açık var. E, o yüzden enerji ikinci alan olarak söyleyebilirim. Ama üçüncüsü bence gizli yapay zekanın anahtar alanı diyelim, tarım.
Hmm.
Şimdi gelirken baktım bu programa özel. Türkiye'de Ç K S sistemi, yani çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ne kadar çiftçi var biliyor musunuz? iki milyondan fazla. Yani Türkiye'de Ç K S sistemine kayıtlı iki milyondan fazla çiftçimiz var. Bu çiftçimiz yapay zekayı nasıl kullanacağını öğrense, sadece yüzde beşi öğrense, düşünün sinerjiyi. E, ülkemizin geniş tarım arazileri ortada, coğrafi çeşitliliği de ortada. Bakın niye tarım diyorum, birkaç anekdot söylemek isterim. Bugün dünyada yapay zeka destekli tarım çözümleri verimi yüzde yirmi ve kırk arasında arttırıyor.
Kesin, evet.
Su kullanımını yapay zeka yüzde otuz azaltıyor. Gübre ve ilaç maliyetlerini yüzde yirmi beşe kadar düşürebiliyor. Yani Türkiye'nin bu kadar coğrafi zenginliği varken, iki milyondan fazla kayıtlı Ç K S sistemine kayıtlı çiftçisi varken, Türkiye dünyada herkesin gittiği yoldan değil, ben tarım ve yapay zekada el yükseltiyorum deyip bu iki milyon çiftçisini yapay zeka ile eğitirse müthiş bir sinerji yaratabilir. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı bu konuda çok çalışıyor, çok efor sarf ediyor. Umarım Türkiye tarım ve yapay zekada e, Devler Ligi'nde iyi bir rol üstlenecektir.
Umuyoruz. Çok teşekkürler yeni katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Bugün yapay zekanın şekillendirdiği yeni düzeni, küresel rekabeti ve öne çıkabileceğimiz alanları konuştuk. Bir kez daha gördük ki gelecek teknolojiden çok veriyi yöneten ve doğru politikalar geliştirenler tarafından belirlenecek. O halde bu dönüşümde geride kalan değil, oyunu kuran taraf olmak zorundayız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.